Evet arkadaşlar, bugün birlikte bu kromozom cihazını inceleyeceğiz. Bu kromozom bize dokununca elektrik veriyor. Bu şekilde bu cihaz. Şurada ise adı Tesla modülü olan bu kromozom gibi fakat daha çok elektrik veren bir cihaz var. O biraz bizi aşacağı için ben bunu inceleyeceğim. Dediğim gibi bu bir kromozom cihazı. Biz dokunursak bize elektrik veriyor. Bu birazcık tehlikeli bir cihaz. Eğer fazla dokunursanız baş dönmesi, bayılma gibi durumlar geçirebilirsiniz. Ben bir kere başımı döndürmüştüm bunun elektriğiyle. Bu bize vücudumuzun ihtiyacından fazla elektrik veriyor. Bu enerjiyi ise şehir elektriğinden alıyor. Bunu prize bağlı olarak kullanıyoruz. Bu eşyalara elektrik verebiliyor fakat insana verdiği kadar hızlı veremiyor. Bunun verdiği fazla elektriği toprağa dokunarak geri verebileceğinizi de eklemeyi unutmayalım.